Merhaba arkadaşlar, Galatasaray Haber bin dokuz yüz beş kanalına hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Her gün olduğu gibi Galatasaray'ımıza ilgili gelişmeler oldukça karşınıza geçiyorum. Dün akşam canlı yayın yaptım. Birçok arkadaşımız geldi zaten. Onlarla ilgili gündemi değerlendirmiştik, Galatasaray'ımızın gündemini. Bu akşam canlı yayın yok. Buradan bunu söyleyelim. Birçok arkadaşımız sormuş canlı yayın var mı diye yorumlarda. Canlı yayınımız yarın olacak ve yarın bir konuğum var. Saatini ve ne zaman olacağını yarın sabahtan kanalımda yayınlayacağım, paylaşacağım. Oradan takip edebilirsiniz. Konuğum da olacak. Bunu da şimdiden söyleyelim. Yarın akşam sizi canlı yayına bekliyorum. Tabi transfer gelişmeleri var Galatasaray'ımızın. Hafta sonu Antep maçımız var. Birkaç gün kaldı. Etebo açıklandı. Bugün itibariyle antrenmanlara başladı zaten Etebo. Etebo'dan da e, iyi bir performans bekliyoruz artık. E, bilmediğimiz bir oyuncu olabilir. Ama Galatasaray'ımız transfer ettiyse, Fatih Terim'in fikri sorulduysa, scout ekibinin de eğer e, araştırması yapıldıysa inşallah yapılmıştır. Çünkü bildiğimiz kadarıyla D'Avila'nın önerisi olduğunu biliyoruz. D'Avila bu konuda ısrarcı olduğunu biliyoruz. Ve e, D'Avila bu oyuncuyu Galatasaray'ımıza kazandırmış oldu. E, maliyeti açıklandı. Yıllık bir nokta iki milyon euro tabii ki yüksek bir bedel. Şu an bu pandemi sürecinde fazla gözüküyor. Satın alma opsiyonu yedi buçuk milyon euro. Evet, zorunlu satın alma opsiyonu yok ama yine de yedi buçuk milyon euro çok fazla bir ücret, bunu söyleyelim öncelikle. Etebo ile ilgili çok fazla bir şey söylemek istemiyorum. Zaten umarım başarılı olur. Diğer habere geçmeden önce arkadaşlar, Galatasaray'ımızın atkı ve kupa bardağının çekilişi devam ediyor. Cumartesi iki kişiye hediyemizi göndereceğiz. Şartları açıklama kısmına bıraktığım linke tıklayarak öğrenebilirsiniz ve o linkten de katılabilirsiniz. Bunları buradan aktaralım. Şimdi gelelim D'Avila'nın ısrarcı olduğu Galatasaray'ımıza önerdiği bir, bir kişi daha var. Biliyorsunuz Galatasaray'ımızdaki birçok oyuncunun menajerliğini D'Avila yapıyor. Daha önce transfer ettiği veya Galatasaray'dan gönderdiği oyuncuların bir kısmında da D'Avila yine devreye girmişti ve D'Avila bu konuda hem gel-, futbolcuların gelmesi konusunda hem gitmesi konusunda yardımcı olmuştu. Özellikle de Dursun Özbek döneminde çok aktifti D'Avila. Şimdi D'Avila bir oyuncu daha önerdi Etebo'dan sonra, Azor Matusiwa. Azor Matusiwa'yı e, D'Avila Galatasaray'ımıza önerdi ve bu konuda ısrarcı olduğunu duyduk. Yani Galatasaray'ımızın bu oyuncuyu alması gerektiğini söylüyormuş. Yani tabii bu oyuncuyu biz de araştırdık. Ben biraz araştırdım. Birazcık maç özetlerini izledim. Birazcık fikir sahibi edindim. Birkaç scout arkadaşımla da görüştüm. E, nedir ne değildir gibisinden. E, yaptığım araştırmalar sonucu şöyle, önce futbolcuyu tanıyalım. E, Hollandalı, yirmi iki yaşında, altı numara bölgesinde, altı, altı numara ön libero bölgesinde oynuyor. bir yetmiş üç boyunda. Sağ ayağını kullanıyor. Altyapısını hep Hollanda'da aldı ve Hollanda dışında hiçbir ülkede top koşturmadı Azor Matusiwa. Şimdi Azor Matusiwa'nın birazcık futbol karakterinden bahsedeyim ben size. İzlediğim kadarıyla ve scout arkadaşlarımla görüştüğüm kadarıyla yaptığım analizi sizlere aktarayım.
Ee, şöyle Groningen'de oynuyor arkadaşlar. iki bin on dokuzda Ajax U yirmi birinden Groningen'e geliyor. Yani iki yıldır e, Hollanda'nın F C Groningen takımında top koşturuyor. yüz on dokuz maç kariyerinde toplam maç sayısı gayet iyi. yirmi iki yaşındaki bir futbolcu için. dört asisti var. Gol katkısı yok henüz. Hava toplarında gayet etkili, e, hava toplarına hakim bir isim. altı numarada sert oynayan bir isim. Agresif oynayan bir isim. E, adam geçebilen e, bir isim. Birazcık konsantrasyon eksikliği yaşayabilen bir isim. Maçta e, yer yer konsantrasyon eksikliği yaşayabiliyor ama bu da belki Hollanda'daki e, açık futboldan kaynaklanıyor, yumuşak futboldan da kaynaklanıyor olabilir. Çünkü Türkiye'mizde futbol daha sert oynandığı için belki de daha konsantre olur. E, Hollanda'da da biliyorsunuz, e, evet Hollanda futbolu çok başarılı ama e, bize göre daha başarılı ama orada biraz daha futbol yumuşak olduğu için buna da verebiliriz. E, sade bir futbolcu, yani böyle çok kıvrak hareket bekleyecek bir futbolcu değil. Bölgesi itibariyle zaten altı numaradaki futbolcunun e, sağlam oynaması gerekiyor. Ve e, böyle bir sade bir oyuncu. Hücum konusunda çok etkili değil aslında. Hücuma biraz daha etki verse çok daha iyi seviyeye gelebilir. Şu an piyasa değeri zaten üç milyon euro. E, defansif olarak çok iyi bir topçu ama ofansif olarak da çok katkısı yok. Belki ofansif yönden kendini geliştirse e, büyük kulüplerde e, belki de şimdiye kadar görebileceğimiz bir isimlerden bir tanesiydi. E, top kapma konusunda çok iyi arkadaşlar. Rakibi çok iyi kovalıyor, topu çok iyi kapıyor ve enerjik bir kişi. Yani birazcık Melo'nun, yani tabii Melo seviyesinde değil tabii de Melo tarzı. Yani topa rakibi geçtiği zaman topa yatan, sert müdahalelerde bulunup topu alan bir kişi. Top, topa yatma konusunda Melo'ya çok benziyor. O topu yer kapma konusunda. E, Benzettim ben açıkçası. Yani Galatasaray'ımıza gelirse başarılı olurum tabii ki diye soruyorsunuz. Yani ben şöyle düşünüyorum. otuz ve yaş, otuz üç yaş üstü futbolcu almaktansa genç oyuncu alıp şans vermeyi daha doğru buluyorum. Yani bu oyuncunun piyasa değeri şu an üç milyon euro. Belki daha uyguna da bağlanabilir. E, bu oyuncu alırsanız e, gelecekte parlarsa iyi bir paraya satabilirsiniz. Ama bakıyoruz Etebo'ya yedi buçuk milyon euro bir satın alma opsiyonu var. Olur mu? Galatasaray'ımız o parayı verip alacağını ben düşünmüyorum. Sene yine Etebo gidecek. Yerine başka bir futbolcu arayışına gidecek Galatasaray'ımız. Seri ve Lemina'da olduğu gibi. Ama bu tarz oyuncuların e, ben hani burada Azor Matusiwa'yı övmek amaçlı söylemiyorum. Yani bu ve buna benzer oyuncu almak lazım. Hani alıp e, satabileceğimiz, ucuza alıp pahalıya satabileceğimiz oyuncu tarzı istiyorum ben. Bakıyoruz Okay Yokuşlu da Galatasaray'ımızın girişimleri devam ediyor. E, Okay Yokuşlu ile anlaştık, menajerle anlaştık. Fakat Celta Vigo ile pürüzler devam ediyor. Satın alma opsiyonunda bir sıkıntı var. E, yaklaşık beş altı milyon euro gibi bir bedel vermek istiyor Galatasaray'ımız. Ama Celta Vigo on milyona yakın bir satın alma opsiyonu maddesi koymak istiyor. E, bakıyoruz hani e, keşke Okay gibi beş tane on tane futbolcumuz olsaydı. Trabzon'u bu konuda ben e, çok başarılı buluyorum. Abdülkadirler, Yusuf Yazıcı, Kaleci Uğurcan çok başarılı genç oyuncu çıkartabiliyor. Yani oyuncu sattıktan sonra yerine oyuncu koyabiliyor. Bu konuda başarılı. Evet, belki şampiyonluk yaşayamıyor olabilir ama satma konusunda çok başarılı bir kulüp. İşte Galatasaray'ımızın da Okan gibi, Abdülkadir gibi, Yusuf Yazıcı gibi, Uğurcan gibi futbolcular çıkartması lazım. Alıp satması lazım. Yani en son bakıyorum Ozan Kabak. E, altyapıdan çıkıp sattığımız bir oyuncu. Ozan Kabak'a da birazdan geleceğim. Yani Okay Yokuşlu evet başarılı bir futbolcu ama Okay Yokuşlular çıkması lazım. Bakın altyapıdan. Mesela Ali Yavuz Kol'un Adem'in gitmesi demek. Adem Büyük gitti Malatyaspor'a, başarılar diliyorum. Adem Büyük'ün gitmesi demek Ali Yavuz Kol'un önünün açılması demektir. İnşallah bu sene Ali Yavuz Kol e, form, forma şansı bulur ve başarılı olur. Ki umutluyum ben zaten. Yani Ali Yavuz Kol'u oynatıp iyi bir para satmak varken e, otuz yaş üstü transfer yapılmasın. Buna benzer futbolculardan bahsediyorum. Yani eğer e, orta sahaya eğer otuz üç otuz dört yaşında bir oyuncu alacaksan onu oynatmaktansa Atalay Babacan'ı denemek lazım. Evet, belki Atalay Babacan A takım seviyesinde olup olmadığını bilmiyoruz. Gerçekten antrenmanları izleyemediğimiz için bilmiyoruz. Ama o seviyeye getirmek lazım. Yunus Akgün bence e, orta alanda oynayabilen bir isim. Sadece kanatta oynayacak isim değil. Bu bölgede bunları denemek lazım. Artık genç futbolculara şans vermek lazım. E, Okay gelse tabii ki ben e, gelsin ama ben yine söylüyorum. Okay da gelse Okay'ın yanına bir altı numara, yani Okay'ın yerine bir altı numara daha o e, arayışı var Galatasaray'ımızın. Sadece Okan değil, Okan'la beraber. Çünkü Okan'ın ofansif yönden sıkıntıları var. Bu yüzden belki bir altı numarada transfer olur. E, geçiyorum Ozan Kabak. Ozan Kabak'la ilgili son iki, iki gündür bir haber var. E, İtalyan devi Lazio'nun Ozan Kabak'ı istediğine dair. Biliyoruz Ozan Kabak Galatasaray'ımızda başarılı oldu. Stuttgart'a gitti. Oradan da on beş milyon euroya e, Schalke'ye transfer oldu. Şimdi Lazio bu futbolcu istiyor. E bakıyoruz piyasa, piyasa değerine yirmi dokuz otuz milyon eurolarda. E, bu futbolcunun otuz milyon euro satılması demek bize de yüzde beş bir pay gelecek arkadaşlar. Yani yaklaşık hemen hemen bir buçuk milyon euro yakın bir pay gelecek. Ama işte bizim umudumuz bu olmamalı. Yani Ozan Kabak veya Alex Telles ne zaman satılacak diye umutlanmamak lazım. Bizim Ozan Kabak'tan çıkartmamız lazım. Bakın ne güzel. Şimdi Lazio'ya gittiğini düşünsenize. Belki de iki sene oynayacak, üç sene oynayacak. Sonra Juventus'a transfer olacak veya Bayern Münih'e transfer olacak. Önü açık bir futbolcu. Bu tarz futbolcular yetişmemiz lazım. Ben Ozan Kabak'ın Lazio'ya giderse çok başarılı olacağını düşünüyorum. E, Almanya'da zaten başarılı bir isim. E, Ozan Kabaklar çıkartmamız lazım. Emin Bayram'ı da bu sene şans verip e, parlatmamız lazım. Evet, e, bugünlük aktaracaklarım bu kadar. Tekrar söyleyeyim arkadaşlar. Atkı çekilişimiz ve Galatasaray'ımızın kupa bardağının çekilişi devam ediyor. Bu cumartesi hediyemizi dağıtacağız. Antep maçından sonra yapacağım canlı yayında hediyemizi göndereceğim. E, abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Tekrar söylüyorum.
Attığım videoların yüzde yetmiş beşini abone olmayan arkadaşlarımız izliyor. yüzde yirmi beşini abone olan arkadaşlarımız izliyor. O abone olmayıp izleyen arkadaşlarımızdan tek ricam, tek ricam sadece izlerken abone olma tuşuna basmanız yeterli. Ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Eğer katıl butonundan destek olmak isteyen arkadaşlar varsa katıl butonundan da destek olabilirsiniz. Böyle arkadaşlarımız var. Onlara çok teşekkür ederim. Zaten onlardan gelen maddi gelirle de her hafta hediye dağıtıyorum. Bakın onlardan gelen ücretle her hafta hediye dağıtıyorum. Bunu şimdiden söyleyeyim arkadaşlar size. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Like atmayı da unutmayalım. Hoşça kalın.